Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi üçüncü sözün ikinci nüktesi. İnsanda iki vecih var. Birisi enaniyet cihetinde şu hayatı dünyeviyeye nazırdır. Diğeri ubudiyet cihetinde hayatı ebediyeye bakar. Yani insanın dünyaya, ahirete bakan yönleri var. Demek ki enaniyet cihetiyle dünyaya bakar. Ama ubudiyet, Allah'a itaat cihetiyle de hayatı ebediyeye bakar. Evet, evvelki vecih itibariyle, dünyaya bakan yönüyle öyle bir biçare mahluktur ki, sermayesi yalnız ihtiyardan bir şare, yani kendi iradesi ancak bir saç gibi cüz'i bir cüz'i ihtiyari ve iktidardan güç açısından zayıf bir kesp ve hayattan çabuk söner bir şule, yani ömrü çok kısa ve ömürden çabuk geçer bir müddetçik ve mevcudiyetten çabuk çürür bir cisimdir. Mevcudiyetten çabuk çürür küçük bir cisimdir. O haliyle beraber kainatın tabakatında serilmiş hadsiz envaın hesapsız efradından nazik, nazenin bir fert olarak bulunur. Yani insan kainat içerisinde kainatın bütün eşyası ile alakadar. Ama o alakadarlık cihetiyle onlardan çok uzak olduğu halde, hiçbirine gücü yetmediği halde onların hepsi insana hizmet eder bir durumda. Dolayısıyla insanın onlara idare etme noktasında, ihtiyaçlarını karşılama noktasında hiçbir gücü yok. İkinci vecih itibariyle, yani ahirete bakan, Allah'a itaat etme yönüyle ve bilhassa ubudiyete müteveccih, aciz ve fakr cihetinde büyük bir visati var. Yani bu kadar aciz ve fakir olan insan ancak bütün kainatın yaratıcısı olan Allah'a dayanmakla, ona güvenmekle onların hepsine sahip olabilir. Pek büyük bir ehemmiyeti bulunuyor. Çünkü Fatır Hakim insanın mahiyeti maneviyesinde nihayetsiz azim bir aciz ve hadsiz bir cesim bir fakr derc etmiştir. Cenab-ı Hak insanın fıtratında büyük bir acizlik ve sonsuz ama güçlü bir fakirlik derc etmiş. Yani ihtiyaç. İnsan her şeye muhtaç. Ta ki kudreti nihayetsiz bir Kadir Rahim ve gınası, zenginliği nihayetsiz bir Gani Kerim bir zatın hadsiz tecelliyatına cami geniş bir ayna olsun.
Yani insan bu kadar ihtiyaçlarını nasıl karşılayacak? Mesela güneşe ihtiyacı var. Ama güneşin doğması ve batması ve ışısı, ısı, ışığı, ısısı için, ışığı için kendi elinden hiçbir şey gelmez. Dünyanın dönmesine ihtiyacı var. Buna gücü yetmez. Havaya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var, baharın gelmesine ihtiyacı var. Peki bütün bu ihtiyaçlarını kendisi karşılama imkanı var mı? Veya onlara gücü yeter mi? Hayır. Öyleyse onların kendisine musahhar eden, emrine veren, onlardan istifadeyi sağlayan, her şeye kadir olan Cenab-ı Allah'ın gücüne dayanmakla, ona iman etmekle, ondan yardım istemekle insan ancak güçlü olabilir. Yani bir askerin tek başına hiçbir gücü olmadığı halde askerlik itibariyle devlete intisap noktasında ortaya çıkan büyük bir güce sahip olur. Bu güç kendisinin değil, kime aittir? E, devlete aittir. Onun için asker bir yere gittiği zaman burayı boşaltın derse boşaltır, buradan çıkın derse çıkar. Ama tek başına bunu yapacak olsa bunların hiçbirisinde muvaffak olamaz. Aynen onun gibi. Evet, insan bir çekirdeğe benzer. Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş. Ta ki toprak altında çalışıp o, ta o dar alemden çıkıp geniş olan hava alemine girip Halık'ından istidat lisanıyla bir ağaç olmasını isteyip kendine layık bir kemal bulsun. Eğer o çekirdek su-i mizacından dolayı ona verilen cihazat-ı maneviyeyi toprak altında bazı mevat-ı muzırrayı, zararlı maddeleri cebine sarf etse, o dar yerde kısa bir zamanda faydası tefessüh edip çürüyecektir. İşte o çekirdek, o manevi cihazatını Falikül Habbi ve Neva'nın emri tekvinisini imtisal edip, yani taneleri çatlatıp ondan ağaçları çıkartan, bitkileri çıkartan Cenab-ı Allah'ın emri tekvinisine, o kevni emrine yani kanununa imtisal edip hüsnü istimal etse, onu güzel bir şekilde lehinde kullansa, o dar alemden çıkacak, meyvedar koca bir ağaç olmakla küçücük cüz'i hakikati ve ruhu manevisi, yani çekirdekteki o küçücük ruh, o manevi hüviyet büyük bir hakikati külliye suretini alacaktır. İşte aynen bunun gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden ehemmiyetli programlar tevdi edilmiş. Eğer insan şu dar alemi arzide, hayat-ı dünyeviye toprağı altında o cihazat-ı maneviyesini nefsin hevesatına sarf etse, Bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz için kısa bir ömürde, dar bir yerde ve sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessüh ederek mesuliyet-i maneviyeyi bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecektir. Eğer o istidat çekirdeğini İslamiyet suyuyla, imanın ziyasıyla, iman ışığıyla, ubudiyet toprağı altında, yani Cenab-ı Hakk'a ibadet, itaat toprağı altında terbiye ederek, evamir-i Kur'aniyeyi imtisal edip, Kur'an'ın o ahlaki emirlerine uyup, cihazat-ı maneviyesini hakiki gayelerini tevcih etse, elbette alem misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alemi ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin ve bir hakikat-ı daimenin cihazatına cami, kıymetdar bir çekirdek ve revnektar bir makina ve bu şecere-i kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır. Evet, hakiki terakki ise, insanın gerçek terakkisi, kemalatı ise, insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin hayat-ı ebediye yüzlerini çevirerek her biri kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyet ile meşgul olmaktadır. Yani insan Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu kalbini, ruhunu, hayalini, aklını ahirete yönelik olarak Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacak şekilde dünyevi ameller peşinde koşsa, yani ebedi hayat yüzlerini çevirse, her birini kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyet ile meşgul ol, ederse ne olur? Hakiki terakki etmiş olur. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefs-i emmareye musahhar edip yardımcı verse, o terakki değil, sukuttur. Yani o zaman insan ne olur? Süfli duyguların peşinde koştuğu zaman insaniyet yönü gelişmez, ancak alçak bir insan haline gelir. Sukut eder yani, düşer. Şu evet. Dolayısıyla işte insan, insan Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu kabiliyetlerini veriliş amacına uygun olarak kullandığı zaman gerçekten insan olur. Aksi takdirde demek ki hayvanlardan daha aşağıya düşer, muzur bir canlı haline gelir. Cenab-ı Hak bizleri hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan sakınanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.